Japonya'dan Türkçe alışverişin adresi ZenMarket sunar. Yaklaşık bir yılın ardından Güç Yüzükleri'nin ikinci sezonunun ilk 3 bölümü yayınlandı. Ve sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim, dizi hala bok gibi arkadaşlar. İlk sezon benim gibi Lord of the Rings fanlarının bu kadar da olmaz dedikleri birkaç yeri düzeltmeye çalışsalar da ilk sezon o kadar kötü bir temele oturtulmuştu ki bazı kısımlar sonradan kurtarılabilir seviyede değil. Mesela ilk sezon incelemelerime bakabilirsiniz. Orada en çok yakındığım konu Sauron'un Halbrand yani insan şeklinde elfleri kandırmasıydı. Bu kısım baştan sona zırvalıktı çünkü Sauron elfleri insan formunda değil, hediyeler veren Annatar formunda kandırıyordu. İlk sezon benim gibi birçok kişi bu konuda yapımı eleştirdi ki dizi Halbrand'ın Annatar'a dönüştüğü bir sekans eklemiş. Ama bu demek değildir ki bu sekansla beraber durumu kurtarmışlar. Çünkü kurtarmaya çalıştıkları kısım bile o kadar yanlış ki nasıl bu senaryoları yazabiliyorlar aklım almıyor. Kitapta Annatar kılığında Sauron ilk olarak Yüksek Kral Gil-galad'ın yanına gidiyor. Gil-galad ona güvenmiyor. Galadriel'in yanına gidiyor. Galadriel Annatar'a güvenmiyor. En son Fëanor'un torununa yani Celebrimbor'un yanına gidiyor ve oradaki demirci elflere yüzük zanaatini öğretiyor. Peki dizide nasıl? Dizide Celebrimbor zaten bir şeyler yapmaya çalışıyor, olmuyor. Halbrand gelip içine biraz mitril katman yeterli diyor. O kadar. Ama kitapta baştan Annatar formuyla geldiği için Celebrimbor ve diğer elfler onun bu öğretilerini ciddiye alıyorlar. Dizide sıradan bir insanı Celebrimbor gibi olağanüstü bir demir ustasının ciddiye alması bile tuhaf. Daha da tuhaf olanı yüzüklerin yapılış sırası. Çünkü Sauron, Celebrimbor'u dağların arasındaki cücelere 7, güce en çok muhtaç olan insanlara 9 yüzük yapması için ikna ediyor. Sauron'un kafasında elfler için yüzük yapmak bile yok. Neyse, yüzükler yapılıyor. Sauron bu yüzükleri alarak kendi istediği 7 cüce ve 9 insan lorduna veriyor. Yani Sauron bu süreçte Celebrimbor'un yanından ayrılıyor. Daha sonra Celebrimbor, Sauron'dan bile gizleyerek ve tüm hünerlerini ortaya koyarak gizli bir şekilde 3 elf yüzüğü yapıyor. Annatar yani Sauron bu 3 yüzüğü sonradan öğrenip çok sinirleniyor ve o yüzükleri ele geçirmek için çok şey yapıyor. İlk sezonun bu hikayeyle alakası olmadığı gibi ikinci sezonun da yok. Örneğin şu an Gil-galad'dan Elrond'a, Elrond'dan Galadriel'e kadar herkes Halbrand'ın Sauron olduğunu ve yüzüklerin onun sayesinde yapıldığını öğrendi. Kitapta elfler kandırıldıklarını çok daha geç öğreniyorlar. Sauron hepsine hükmedecek tek yüzüğü döverken Kara Lisan'da kelimesi kelimesine şu sözleri sarf ediyor.
Yani Türkçesiyle hepsine hükmedecek tek bir yüzük. Hepsini bir araya getirip karanlıkta birbirine bağlayacak sözlerini sarf ettiği anda o an yüzüğü takan elfler Sauron'un karanlığını bir ürperti gibi içlerinde hissederek kandırıldıklarını anlıyorlar ve hemen yüzükleri çıkartıyorlar. Dizide Sauron olduğunu öğrendikten sonra yüzükleri takıyorlar. Canlar bakın, ben hiçbir zaman kitapları birebir filme veya diziye dönüştürülmesini savunmadım. Ufak tefek değişikliklerin bazı durumlarda iyi bile olabileceğini düşünüyorum. Ama buradaki değişimler o kadar büyük ki hikayenin temellerini sarsıyor. Bakın, uyarlama dediğimiz şey başka bir yazarın kaleminden çıkan şeyi uyarlamaktır. Bu yapılansa o hikayenin temellerini sarsmak. Bunu yapan yazarın yapmasının tek sebebi kendini Tolkien'den daha iyi bir yazar zannetmesidir. Çünkü zannetmese halihazırda yazılmış olanı kullanır. Belli ki bu salaklar zannediyor ki kafalarına göre oynuyorlar evrenle. Evrenle oynadıkları bir diğer kısımsa ork meselesi. İkinci sezonun sonunda ya da üçüncü sezonda elflere yönelik bir SJW hikayesi yazacaklarmış gibi bir sahne gördük resmen. Sahnede orklardan biri Adar'a savaşmak zorunda mıyız? Burada bize kimse dokunmaz. Biz burada huzurlu yaşayalım dedikten sonra Adar, bırakın bu kısımları ben düşüneyim diyor. Bunun üzerine o ork bebeğini tutan karısına sarılırken öpücük falan konduruyor. Yani bayağı mutlu bir aile tablosu çizilmiş. Tamam, orklar da doğurarak ölüyor. Bu kısım tamam ama orklar böyle aile kurayım, bir çiftlik satın alayım, Bağkur'u yatırdık mı 60'tan sonra rahatız gibi bir aile mantıkları yok. Orklar yaşamaktan bile nefret eden bir tür. Orklar, orkları yaratan Melkor'dan bile nefret ederlerdi. Ama ondan o kadar korkarlardı ki itaatsizliği akıllarına bile getiremezlerdi. Çok kurcalarsanız kitaplarda birinci çağda Sauron'un yenilgisinden sonra orklar tarafından Sauron'un hoş karşılanmadığı ile ilgili birkaç cümle bulabilirsiniz. Ama bu orklar Sauron'u komutanları olarak kabul etmediler, onu öldürmeye çalıştılar gibi bir durum kesinlikle yok. Ama dizide var. Bildiğiniz Adar önderliğinde orklar yeter biz savaşmak istemiyoruz diyerek Sauron'u öldürüyorlar. Daha doğrusu fiziksel bedenini yok ediyorlar. Ancak Sauron bir Maya olduğu için, yani hem ölümsüz hem çok kudretli biri olduğu için sadece geçici şekilde bunu başarıyorlar. Tamam, kabul ediyorum. Sauron'un tıpkı Venom gibi simbiyotvari bir şekilde binlerce yıllık bir süreçte yeniden vücut bulması sistematik bir görüntü ama buna ne gerek var? Doğrudan orklar Sauron'u öldürmeye çalıştılar demek ya da orklar da iyi canlılardı. İşlerinde güçlerindeydiler ama diğer ırklar onları görünüşlerinden dolayı kabul etmediler. Sırf görünüşleri güzel değil diye orklar avlandılar. Yoksa orklar aile kurmak isteyen varlıklardı demekle aynı ki dizi bunu da birkaç kez vurgulamış. Morgoth yani Melkor'un orklar yaratmasındaki tek amaç kendisine sonsuz bir sadakatle sahip olacak, öfkeli, anlaşma sağlaması mümkün olmayan, Düşük zekalı bir köle ordusuna sahip olmaktı. Melkor orklar yaratırken içlerine biraz da sevgi ekleyeyim, biraz da aile kavramı koyayım gibi bir şey demedi ki. Kendilerinden bile nefret eden bir ırk yarattı. Ama bu SJW'likle giderse elflerle insanlar arasında olayların tatlıya bağlanıp iki tarafın karşılıklı ticaret yaptığı, orkların elflere demir çelik sattığı, elflerin bu demir çelikleri işleyerek insan ve cücelere çok daha pahalıya sattığı, ardından insanların ve cücelerin yeter elf şirketleri bizi sömürüyor deyip elflere savaş açtığı ama elflerin son anda orklar tarafından kurtarıldığı bir hikaye izletebilirler. Hayır, abartma demeyin, işi şakaya vurduğumu sanmayın. Size 2-3 yıl önce çıkıp ben çekilecek dizinin senaryosunu bir arkadaşım sayesinde okudum, orklar savaş istemediği için Sauron'u bıçaklayarak öldürüyormuş deseydim bana inanacak mıydınız? Tabii ki hayır. Aranızda bana en çok saygı duyan kişi bile muhtemelen bana küfredecekti bir tarafından uyduruyor diye. Diyeceğim o ki bu kadar absürt bir şey yaşandıysa siz her şeye hazırlıklı olun. Canlar, izninizle burada araya girerek ufak bir duyuru yapacağım. Bildiğiniz gibi yakın zamanda bireylerin yurt dışından satın alma limiti 150 avrodan 30 avroya düşürüldü ve vergi oranları artırıldı. Ancak asıl ilginç olan bu vergilere rağmen birçok ürünü yurt dışından Türkiye'ye kıyasla daha ucuza alabilmeniz. İlginç bir şekilde Japonya'dan kargolattığınız ve üzerine vergi ödediğiniz ürünler Türkiye'den satın almaktan daha uygun fiyatlı olabiliyor. Bu durum özellikle birçok ürün için geçerli. Sebebini tam olarak anlayamıyorum. Belki Türkiye'deki satıcılar yüksek kar marjı koyduğundandır. Belki de başka bir neden vardır. Sonuç olarak yasa biz son kullanıcılar için kötü oldu ama ürün 30 avro limitini aşmıyorsa yurt dışından alışveriş yapmak, özellikle Zen Market'ten alışveriş yapmak hala çok mantıklı bir seçenek. Bana inanmıyorsanız yorumda bıraktığım linkten fiyatları kendiniz kıyaslayın. Ayrıca o linkten Zen Market'e kaydolursanız 700 Zen puan kazanıyorsunuz. Bilginiz olsun. Unutmayın, kendiniz kaydolursanız 700 Zen puan kazanamıyorsunuz. Şimdi dilerseniz videoya dönelim. Peki dizinin evrenle değil de kendi içinde yaşadığı tutarsızlıklara da değinelim mi? Mesela hemen herkesin kafasına göre Yüksek Kral Gil-galad'ın emrine karşı çıkması konusuna ne diyorsunuz? Canlar, bu adama boşuna Yüksek Kral denmiyor. Öyle kafanıza göre yüzükleri alıp şelaleden atlayamazsınız. Üstelik bu isyana rağmen Yüksek Kral Elrond da cevap bile vermiyor. Galadriel'e çok kez güvenmediğini söylüyor ama yüzüklerden biri onun yanına düşünce çıkarttırmıyor. Pek tabii sen güvenilmez birisin, geri ver o yüzüğü başkasına vereceğim diyebilirdi, demedi. Bakın bunlar dizinin kendi mantığına bile uymayan kısımlar. Şimdi elimizde öyle bir sahne var ki hem kitaplara hem dizinin mantığına hem de herhangi akla uymuyor. Dizide Stranger olarak bilinen karakterin bir sahnesi var. Sahnede iki hobbit bir kumaşta oturuyor. Bu abi onlar yorulmasın diye kumaşı sürükleyerek götürüyor. Sonra yorgunluktan bayılıyor. Bayılınca kızlar birden ayağa kalkıp ne oldu ne oldu yapıyorlar. Bu birinci çinko. Madem durumunuz bu kadar iyiydi, niye yürümek yerine kendinizi taşıttınız? Derken kızlardan biri çok yakında bir kuyu görüyor.
Kuyuya gidip su alıp adama getirmek yerine bu sefer bu iki salak adamı kuyunun yanına taşımaya çalışıyorlar. Bu ikinci çinko. Üçüncü çinko ise bu herifin zaten suya ya da yemeğe ihtiyaç duymaması. Çünkü adam Maya, teşbihte hata olmaz derler. O yüzden benzetmeme kızmayın ama bu adam bildiğiniz küçük melek gibi bir şey. Fiziksel beden olarak insan gibi görünebilse de ruhani bir yaratık. Yemek yememek, su içmemek onun gücünü azaltacak bir şey değil. Bu Hobbit sahnelerinde bir de Hobbitlerin son derece mutlu bir şekilde böcek yiyebildiğini öğreniyoruz. Ki Hobbitler kitaplarda biraz argo olacak ama keyif pezevengi olarak geçerler. Bir gün içinde çok sayıda öğün yerler. Ne yediklerine dikkat ederler. İçtikleri tütün yapraklarının bile en iyilerini bulmaya çalışırlar. Kahvaltı yapmamayı akıl bile edemezler. Ama dizide böceğe seviniyorlar. Hadi uzun süredir aç oldukları için diyeceğim ama diyemiyorum. Çünkü o zaman bile en azından yerken ıy mıy dediği bir sahne olması gerekirdi. Bu arada hani Stranger'ın yeme içmeye ihtiyacı yok diyorum ya. Aynısı Sauron için de geçerli. Sauron'un ilk bölümünün başlarında bir ara tek başına seyahat ederken mola verip üşümemek için ateş yaktığı bir sahne var. Sanki üşümekten korkuyormuş gibi. Cüce kadınların sadece şarkı söyleyerek dağda yaşanan sorunları çözebileceklerine inanmaları da ayrı bir mesele. Kitapta böyle bir şey olmadığı gibi tabii ki zenci cüceler de yok. Öyle hiç lafı kıvırmaya gerek yok. Bu zaten saçma bir eklemeydi. Üstüne bir de solar frekanslarla biz maden kazıyoruz gibi bir absürtlük kabul edilebilir değil. Bu arada şu an ekranda çıkan videoda neden zenci cüce olmaması gerektiğini evren mekanizmaları açısından anlattım. Dileyen izleyebilir, burada uzun uzun anlatmaya gerek yok. Hazır konu cücelerden açılmışken cücelerin dağın içinde tarım yapmaları gibi bir durumda tahmin edebileceğiniz gibi saçmalık. Cüceler dizide gösterildiği gibi sadece çok önemli zamanlarda dağın dışına çıkan, onun dışında hep dağın içinde kalan kişiler değiller. Bulundukları dağın sadece içi değil, dışı da onların hakimiyetinde ya da dağın etekleri, dağa yakın kasabalar. Cüceler hem buralarda aktif ticaretler yürütüyorlar hem de dışarıda yiyecek yetiştiriyorlar. Canlar, ben ilk sezonun ilk birkaç bölümünü izlerken diziden ümitliydim. Kendimce çok iyi bir teorim vardı. Demiştim ki herkes Halbrand'ın Sauron olduğunu zannediyor. Ama bu saçma olur. Onun Annatar formunda gelmesi gerek. Adamın kral olduğunu da öğrendik. Bence bu Isildur'a ihanet ettiği için ruhu huzur bulmayan hayalet kral. Yüzüklerin Efendisi filmlerinden hatırlarsınız. Bence Isildur'la beraber hareket edecek ama gerektiğinde Isildur'la savaşmaya korkacak ve lanetlenecek. Bir şey söyleyeyim mi? Saçma sapan bir yol izleyeceklerine böyle yaratıcı hamlelerle evreni genişletselerdi dizi çok başka bir seviyede olabilirdi ama yapmadılar. Aynısı bu sezon içinde geçerli. İlk 3 bölümde önceki sezonda gördüğümüz cadıların liderini görüyoruz. Bu adamın hikayesi eğer Witch King yani Cadı Kral'a bağlanırsa çok keyifli olabilir. En azından bunun hikayesini izlemek keyifli olur. Dizi geneli için aynı fikirde değilim. Mesela gelin size beni rahatsız eden bir şeyden daha bahsedeyim. Arkadaşlar hani dizide gördüğümüz Galadriel var ya. Abi tam olarak bu kadının kocası nerede? Dizide kocasının adını bile duymuyoruz. Duymadığımız gibi kocası yokmuş gibi davranıyor. Bir önceki sezon neredeyse Celeborn'a ihanet edip Halbrand'la yatacaktı. Hatırlayın ikisinin duygusal konuşmalarını. Tam öpüşeceklerken biri gelip ortamın romantizmini bozmuştu. Canar dizide aptal kast seçimleri yüzünden Galadriel 20'lerin sonunda 30'ların başında gibi görünse de aslında çok yaşlı ve çok uzun süredir evli. Fëanor'un torunu Celebrimbor'u 60 yaşında birine canlandırdıkları için onu Galadriel'den yaşlı zannedebilirsiniz ama Galadriel değil Celebrimbor'la, onun dedesi Fëanor'la ahbaptı. Ve ta o zamanlardan beri evli. Kocasıyla aralarında sorun da yok ama dizi adamı resmen yok saymış. Yok sayılan kişi de koskoca Celeborn. Hani dedim ya ilk sezon çok lafını yaptığımız kısımları düzeltmeye çalışmışlar ama düzeltilmeyecek kadar büyük sorunlar var diye. Keşke erkenden çıkıp biz bunu beceremedik hemen en baştan bir daha konuya giriyoruz deselerdi. Bakın oyuncuları değiştirmeseler bile sorun değil. Yeter ki videonun başında anlattığım yüzüklerin yapılış sırası gibi meseleleri baştan kurgulasalar yeterli ama işte Amazon'u belli ki birkaç yapımcı kafalamış. Yok ya sadece hayranlar diziyi beğenmedi. Onlar zaten ne yaparsak yapalım beğenmeyecekti falan deyip devamının gelmesine ikna ettiler. Neyse şimdilik benden bu kadar. Her bölüme özel inceleme çekmek istiyorum ama sözünü vermiş gibi olmayayım. Her cumartesi 18.18'de görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.